Merhaba arkadaşlar, ben Antakya Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Eğitim Birimi Matematik Öğretmeni Fatma Alkan. Bugünkü konumuz rasyonel sayılar arkadaşlar. Bakalım rasyonel sayı ne demek? Arkadaşlar A ve B tam sayı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayı diyoruz. Ama dikkat edeceğiz arkadaşlar. B sıfırdan farklı olmak zorundadır. Neden? Çünkü payda sıfırsa bu ifade tanımsız bir ifadedir arkadaşlar. Anlaştık mı? 0 bölü A şeklinde bir ifade olabilir. Yani A sıfıra eşit olabilir. Yukarısı sıfıra eşit olabilir. Bu durumda sonuç nedir? Sıfırdır. Ama payda ne olamaz arkadaşlar? Sıfıra eşit olamaz diyoruz arkadaşlar. Peki A bölü B şeklindeki ifadelere biz rasyonel sayı dedik. A dediğimiz şey yani yukarıdaki sayı paydır. Şu aradaki çizgi bizim için kesir çizgisidir ve aşağıdaki sayıyı da nasıl adlandırırız? Payda diye adlandırırız. Arkadaşlar bizim rasyonel sayılarda kesirlerimizde 3 çeşit kesrimiz var. Birinci kesir basit kesir. Basit kesir demek arkadaşlar payı paydasından küçük olan kesirlerdir. Yani A bölü B basit kesir ise arkadaşlar dikkat edeceksiniz, bu A bölü B sayısı eksi 1 ile 1 aralığında olmalı. Nedir mesela basit kesirler? Yazalım. Mesela 2 bölü 3 kesri bizim için nedir? Basit kesirdir. Bakın payı paydasından nedir? Küçüktür. Mesela eksi 5 bölü 7 sayısı nedir bizim için? Basit kesirdir. Bakın payı paydasından nedir diyoruz arkadaşlar? Küçüktür diyoruz. Peki diğer kesirimiz bileşik kesirdir. Bileşik kesir demek de payı paydasından büyük veya payı paydasına eşit olan kesirlerdir. Yani aslında tam bir sayı ile ifade edebildiğimiz kesirlere ne diyeceğiz? Bileşik kesir. Örneğin arkadaşlar nedir? 23 bölü 12. Bu nedir bizim için? Bileşik bir kesirdir. Neden? Bakın 23 yani payı paydasından nedir? Büyüktür. Mesela 5 bölü 5. 5 bölü 5 nedir arkadaşlar? Bir bileşik kesirdir. Payı paydasına eşittir. Bu aynı zamanda nedir? 1. Bak 1 tam olarak ifade edebiliyorum. Mesela 23 bölü 12 bileşik kesri az sonra tam sayılı kesre çevireceğiz diğer kesir çeşidimize. O zaman göreceğiz arkadaşlar. 23 bölü 12'yi de ben tam olarak ifade edebileceğim arkadaşlar. Peki bileşik kesir dediğimizde de biz şu kuralları sağlatacağız sorularda. A bölü B eksi 1'den küçük eşit olmalı veya A bölü B ne olmalı arkadaşlar? 1'den büyük eşit sayılar olmalı diyeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tam sayılı kesir. Tam sayılı kesir dediğimiz şeyler az önce dedim, bileşik kesirleri genelde tam sayılı kesire çeviririz biz. Mesela kesir çizgisinin yanında Bulunan bu 5 sayısı 5 tam 2 bölü 3 demektir. Arkadaşlar bunlar bizim için nedir? 5 tam, bakın tam sayılı kesirlerdir. Eksi 3 tam 5 bölü 7 demek. Bunlar bizim için nedir? Tam sayılı kesirler demektir arkadaşlar. Peki. Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirdiğimizde arkadaşlar tam kısım payda ile çarpılıp pay ile toplanır ve paya yazılır. Ama payda aynen bırakılır. Yani 5 tam 2 bölü 3'ü nasıl yazıyoruz? Bakın 5 kere 3 15. 2 daha 17 bölü payda aynı kalıyor 3'tür diyoruz. Arkadaşlar biz bu ifadeleri gördüğümüzde şuna dikkat edeceğiz. 5 tam 2 bölü 3 aslında rasyonel sayılarda 5 artı 2 bölü 3 ile aynı şey demektir arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Geldik buraya. Negatiflerde ne yapacağız? Arkadaşlar negatiflerde önce eksiği hiç görmeyeceğiz. Eksiği gene biz kesrin başına yazacağız ve aynı işlemi uygulayacağız. Nedir? 3 kere 7 21 artı 5 bölü 7 diyeceğiz. Ama eksi ne olacak? Sorunun başında olacak. Mesela arkadaşlar negatif sayılarda da yazarken şunun gibi yazacaksınız. Eksi 3 tam 5 bölü 7 dediğimiz şey eksi 3 başta eksi olduğu için arada da eksi olmalı. Eksi 5 bölü 7 demektir. Yani siz eksi 3 tam 5 bölü 7'yi eksi 3 artı 5 bölü 7 olarak açarsanız hatalı bir işlem yapmış olursunuz arkadaşlar. Anlaştık? Devam ediyoruz arkadaşlar. Bileşik kesrin tam sayılı kesre çevrilmesi var bir de. Yani az önce dediğimiz neydi mesela az önceki? 23 bölü 12 idi değil mi? 23 bölü 12, bunu da yazalım. Bileşik kesre çeviririz birazdan. Bakalım A bölü B bileşik kesir ise bunu arkadaşlar tam sayılı kesre nasıl çevireceğiz? A'yı B'ye böleceğiz. Zaten A bölü B diyor değil mi? Kaç defa var içerisinde? C defa olsun. Kalan da K. Bakın yazarken bu bölünen şey payda aynen kalacak. B olarak kalacak. İçerisinde kaç defa tam olarak geçiyor? C defa. C tam. Kalanı da yukarı yazıyoruz. K bölü B. Aynen bölme işleminin kuralında yaptığımız şeydir aslında arkadaşlar. Yazarken A neye eşit olacak bakın? C çarpı B artı K'ya eşit olacak. Peki hadi gelin birlikte tam sayılı kesirlere çevirelim. 23 bölü 12'den başlayalım. 23 bölü 12. Arkadaşlar 23'ü 12'ye bölüyorum. Kaç defa var? Bir defa var. Yazdım, çıkardım. Kaç kaldı? 11. Yazıyorum şimdi bakın 23 bölü 12'yi. Bir defa tam olarak var değil mi? Yazdım. Paydayı aynen yazacaksınız. 12. Kalan nedir? 11. 1 tam 11 bölü 12'ye eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Geldik 27 bölü 5'i yapalım. 27'yi 5'e böldüm. Kaç defa var? 5 defa. Çarptım. 25. Çıkardık. Kalan nedir? 2. Hadi yazalım arkadaşlar. Neye eşittir diyoruz? 5 defa tam olarak var değil mi içerisinde var? Paydayı aynen bırakacağız. Paydamız ne?
5 yazdık. Kalan ne? 2'dir diyeceğiz arkadaşlar. Anlaştık. Devam ediyoruz. Eksi 32 bölü 3. Arkadaşlar eksiği hiç görmeden yapacaksınız. İlk önce 32 bölü 3'ü yapacağız arkadaşlar. Başına eksiği yazacağız. Bir defa çıkardım. 0, 2'yi indirdim. 2'de 3 var mı? Yok. Neydi bölmede? Yukarıdan indirdiğimiz her sayıda eğer yoksa bölen ne yapıyoruz? Bölüme mutlaka bir 0 ekliyoruz. O zaman 10 defa tam olarak var değil mi? Yazıyorum. 10 tam. Kalan ne? 2. Paydayı aynen bırakıyorum. 3. Ama ne yapıyorum arkadaşlar? Kesrimiz eksi olduğu için hemen bunun başına ne atıyoruz? Eksi atıyoruz arkadaşlar. Bileşik kesirleri tam sayıları kesirlere çevirme işlemlerimizi de bu şekilde diyoruz. Devam edelim. Arkadaşlar rasyonel sayılarda 4 işlem. Yani başlayalım toplama ve çıkarmadan. Arkadaşlar toplama çıkarma yaparken yapacağınız işlem payda eşitlemek olacak. Yani paydaları aynı olan sayıları biz paylarını toplar veya çıkartırız, paydayı aynen yazarız. O halde örneğin 10 bölü 3 artı 5 bölü 2 paydalar aynı mı? Değil. Ben gelip de sakın bakın şunu yapmayacaksınız. 10 artı 5 bölü 3 artı 2 gibi bir işlemimiz matematikte yoktur. Rasyonel sayılarda ne yapıyoruz? Payda eşitliyoruz. Bunu 2 ile çarpıyorum. Bunu 3 ile çarpıyorum. Peki bu bizim için genişletme işlemidir. İlerleyen aşamada gene göstereceğim. Çarparken arkadaşlar hem payı hem paydayı çarpmak zorundasınız. Çarpıyorum. 2 çarpı 10 20 bölü 3 çarpı 2 6 artı 3 çarpı 5 15 bölü artı. Ne oldu buradan arkadaşlar? Artık ikisinin de paydası 6 olduğu için tek bir kesirde 6'yı yazdım. 20 artı 15. Yani sonuç ne oldu arkadaşlar? 35 bölü 6 oldu. Devam ediyorum. Çıkarma işlemi 5, 3. Nerede eşitlenir ikisi? 15'te. Bunu 3 ile çarpayım o halde. Bunu da 5 ile çarpayım. Çarpıyorum arkadaşlar. 27 çarpı 3'ten 81. 5 çarpı 10'dan 81 bölü 15 yazalım önce. 5 çarpı 10 15, 50 bölü 15 yazdık. Devam ediyoruz. Tek bir kesirde artık 15 kesrinde 81 eksi 50 dedim arkadaşlar. Buradan cevabımız ne geldi? 31 bölü 15'tir diyoruz arkadaşlar. Anlaştık. Toplama ve çıkarma yaparken ne yapıyoruz? Paydaları eşitliyoruz. Peki çarpma yaparken? Kolay arkadaşlar, çarpma yaparken ne yapıyorsunuz? Pay ile payı çarpıyorsunuz. Payda ile paydayı çarpıyorsunuz. Yapacağınız işlem o. Arkadaşlar mesela bakın şu şekilde bir ifadeyle karşılaşırsanız bu çarpma demek değildir. Bakın kesrin tam ortasında. Bu nedir? Az önce gördüğümüz tam sayılı kesirdir. Sakın gelip de A ile B'yi çarpmıyorsunuz. Ama şuraya baktığımda arkadaşlar A çarpı B bölü C dediğimde bu ne demektir? A ile B'yi çarpıyoruz.
Aslında A'nın altında da bir gizli 1 vardır. 1 ile de C'yi çarpıyoruz arkadaşlar. Mesela bir örnek yapalım. 3 bölü 7 çarpı 15 bölü 4 dediğinde ne yapıyoruz? 3 çarpı 15 bölü 7 çarpı 4 diyoruz arkadaşlar. Buradan işlemimiz 45 bölü 28 geliyor. Örneğin arkadaşlar şu şekilde bir ifade. Ne oldu? 3 çarpı 4 bölü 7. Ne dedik arkadaşlar? Bakın 3 bizim için tam bir kesirdir. Yani aslında 3'ün altında da gizli bir 1 vardır. 3 bölü 1 şeklinde yazabiliyorum. Yani rasyonel sayı şeklinde. 3 çarpı 4 bölü 7 dediğimizde 3 ile 4'ü çarparım. 1 ile 7'yi çarparım. Yani direkt siz bununla bunu çarpıyorsunuz. Şunu yapmıyorsunuz. 3 çarpı 4 bölü 7 dediğinde işte 3 ile 4'ü çarptım 12, 3 ile 7'yi çarptım 21 gibi bir işlem yok. Yapılan hatalardan biridir. Ya da 3 çarpı 4 bölü 7 dediğimde 3 kere 7 21, 4 daha 25 bölü 7 gibi bir işlem asla yapmıyorsunuz arkadaşlar. Yapılan hatalardan diğeridir bu da. Ne yapıyorsunuz? Bu şekilde 3 çarpı 4 bölü 7 dediğinde 3'ün çarpma olduğu için arada bir 1 olduğunu düşüneceksiniz ve payla payı, paydayla paydayı çarpacaksınız arkadaşlar. Çarpma işlemimiz de bu şekilde. Bölme. Bölmede dikkat etmemiz gereken bir durum var. Bu da nedir? Rasyonel sayılarda bölme işlemi yapılırken birinci kesri aynen bırakıyorsunuz. İkinci kesri ters çevirip çarpmaya dönüştürüyorsunuz olayı arkadaşlar. Örneğin şu şekilde bir ifade verirse birinci kesrim A bölü B. Aynen bıraktım. İkinci kesrim C bölü D'ydi ya. Bunu ters çevireceğim. Tersi ne olacak? D bölü C. Bölme neye dönüşecek? Çarpmaya dönüşecek arkadaşlar. Veya şu şekilde bir ifade verdiğinde arkadaşlar bakın büyük kesrin yani işlemin yanındaki kesir aslında bizim için yukarıdaki sayıyla aşağıdaki sayıyı ayıran kesirdir. Buna dikkat edeceksiniz. Yukarıdaki sayım A bölü B. O zaman yukarıdaki birinci dediğim şey artık yukarıdaki sayı olacak. Yukarıdakini aynen yazacağım. Aşağıdakini de ters çevirip çarpacağım. Yani C bölü D'yi neye çeviriyoruz? D bölü C'ye çevirdik. Ne oldu? İşlemimiz çarpmaya dönüştü. Yapalım arkadaşlar. 3 bölü 7. Birinciyi aynen yazdım. Çarpı ikinciyi ters çeviriyorum. 4 bölü 25'tir diyoruz arkadaşlar. Anlaştık. Devam ediyorum. Bakın eşittir nerede? Burada. O zaman kesrim bu ayıran kesir. Yukarıdaki sayım 3 bölü 8. Aşağıdaki sayım da 5 bölü 7. Bunu nasıl yazıyorum? 7 bölü 5 şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Ve çarpma işlemi yapıyorum. Yapalım. 3 kere 7 nedir? 21. 5 kere 8 nedir? 40'tır. Gelin hadi burayı da yapalım. 3 çarpı 4 12. 7 çarpı 25'ten de ne gelecek arkadaşlar? 175. Anlaştık. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar rasyonel sayılarda 4 işlem yapılırken bizim tam sayılarda olduğu gibi işlem önceliğimiz vardı. Nedir bu işlem önceliğimiz? Arkadaşlar ilk önce karışık bir işlem geldiğinde karşımıza yapacağınız işlem parantezli işlemler. Varsa parantezin dışında üslü ifadeler, üslü ifadeleri yapacaksınız. Daha sonra yapacağınız işlem çarpma ve bölme. Peki hocam hem çarpma var hem bölme var. Arkadaşlar soldan başladığınızda sırayla hangisi geliyorsa ilk önce onu yapacaksınız. Ama parantezli işlemin yanındaki çarpma ve bölmeyi mutlaka arkadaşlar ilk önce yapacaksınız. Toplama, çıkarma. Arkadaşlar çarpma bölmeden sonra da yapacağınız işlem toplama ve çıkarma olacak. Gelin birlikte bakalım bu soruya. Şimdi arkadaşlar burada görüyorsunuz toplama, çarpma, parantez var. İlk önce parantezin içerisini yapıyorum. Şimdi parantezin içerisinde ne yapmam gerekiyor? Payda eşitlemem gerekiyor değil mi? Bunu 5 ile çarpıyorum. Bunu 3 ile çarpıyorum arkadaşlar. Yazalım. 2 bölü 3 artı 3 bölü 5 çarpı 5 kere 2 10 bölü 15. 3 bölü 15. Devam edelim. Bakın adım adım yazayım her şeyi tekrar. 2 bölü 3 artı 3 bölü 5 çarpı. Burası 13 bölü 15 mi oldu? Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Baktım toplama var, çarpma. Tabii ki önce çarpmayı yapacağız. Devam. 2 bölü 3 artı 3 kere 13 39. 5 kere 15 75'tir diyoruz. Şimdi toplama. Ne yapıyoruz? Payda eşitliyoruz. Bunu neyle genişleteceğim? 25 ile genişleteceğim. 25 çarpı 2 50 artı 39 bölü 75. Yani cevabımız 89 bölü 75 oldu diyoruz arkadaşlar. Peki. Aslında hep kullandık bakın kesirlerin genişletilmesi işlemini. Ne yaptım? Paydayı 5 ile genişlettim. Hem payı hem paydayı çarpacağız demiştik değil mi arkadaşlar? 3 bölü 7 sayısını 5 ile genişletirsem nedir? Hem payı 5 ile çarpıyorum hem de paydayı 5 ile çarpıyorum. Kesirlerin sadeleştirmesi var bir de arkadaşlar. Arkadaşlar sadeleştirme işleminde de aynı anda hem pay hem de payda sadeleştirmek istenen sayıya bölünür. Yani 22 bölü 14. Her ikisi de 2'ye bölünen sayılar değil mi? O halde 2 ile sadeleştiriyorum bakın. 22 2'ye böldüğümde 11 defa var. 14'ü 2'ye böldüğümde 7 defa var. Sadeleştirdim. Kesrim nedir? 11 bölü 7'dir. Yani arkadaşlar 11 bölü 7 ile 22 bölü 14 kesri denk kesirlerdir bizim için. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Çarpma yapılırken en çok sadeleştirme işlemleri yapılır. Bu sadeleştirme işlemleri nasıl olur? Pay ile payda arasında olur arkadaşlar. Anlaştık? Bakalım arkadaşlar örneklerimize. Genel biraz örnek çözelim hep birlikte. Hadi bakalım.
5 çarpı 2 eksi 3 bölü 5 bölü 2 çarpı 3 eksi 5 bölü 2 ifadesi. Bakalım arkadaşlar, yukarıda ilk önce parantezi yapalım. Şimdi kısa yoldan bunun 2 eksi 3 bölü 5 diyor ya, paydasında ne var aslında? Bir 1 var değil mi? Yani ben bunu 5 ile genişletmem gerekiyor ki paydaları aynı olsun. Ne yaparız kısa yoldan? 2 kere 5. Zaten 5 ile genişleteceğim. 2 kere 5 10. Eksi var arada. 10 eksi 3'e dönüşecek değil mi burası? Hadi yazalım. 5 çarpı 10 eksi 3 bölü 5 bölü. Burada da arkadaşlar ben 2 ile paydayı genişleteceğim. O zaman direkt 2 ile çarpıyorum. 3 kere 2 6 eksi 5. Burası da 2 çarpı 6 eksi 5 bölü 2'ye mi dönüştü gençler? Peki devam edelim. Geldik buraya. 5 çarpı 10 eksi 3 nedir? 7 bölü 5'tir. Bölü 2 çarpı 1 bölü 2'dir burası da. Peki sadeleştirme dedik değil mi? Payla payda arasında olur. Bak burası 5 bölü 1'dir aslında. Nedir? Yukarısı pay olmuş oldu. 5'te 5 gitti. Yukarıda ne kaldı? 7 bölü. 2 ile de 2 gitti. Aşağıda ne kaldı? 1. 7 bölü 1'in sonucu da nedir diyoruz arkadaşlar? 7'dir diyoruz. Evet, diğer sorumuz arkadaşlar. 1 eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 bölü 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 4. Şimdi arkadaşlar bu ifadede, şimdi ben şunu size söylemek istiyorum. Genelde matematiği çok sevmeyen arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar şunu yapıyorlar. Gördük. 1 eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3, 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 4. Aa hocam yukarıda 1 bölü 2 var, aşağıda var, gitti. 1 bölü 3 var, 1 bölü 3 var, gitti. Arkadaşlar böyle bir işlem asla yapamazsınız. Arada toplama ve çıkarma işlemi var iken siz sadeleştirme yapamazsınız. Sadece hangi durumda yapabilirsiniz? Çarpma işlemi varken sadeleştirme işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. En çok yapılan hatalardan biridir. Dediğim gibi bunu da matematiği sevmeyen, öğrenmek istemeyenler genelde pratik, aa bunlar gitti hocam diye yorumlar yaparlar. Değil tabii ki de. Peki bakalım ne yapacağız gençler? Payda eşitleyerek sorularımızı çözeceğiz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Yukarısı bakın 2 var 3 var. O zaman 2 ile 3 direkt 6'da eşitlenir değil mi? Yani ben bunu 3 ile genişleteceğim. Bunu 2 ile genişleteceğim. Peki burası da 1 bölü 1 demek zaten. O zaman direkt 6 ile genişletelim. Yazalım arkadaşlar. Hadi bakalım. 6 bölü 6 eksi 3 bölü 6 eksi 2 bölü 6 bölü aşağıda bakın 2, 3, 4 nerede eşitlenir? 12'de. O zaman ben bunu 6 ile, bunu 4 ile ve bunu da 3 ile genişletiyorum. 6 bölü 12 eksi 4 bölü 12 artı 3 bölü 12 diyorum arkadaşlar. Hadi devam edelim. Paydalara aynı yukarıdaki işlemimiz.
Nedir? 6 eksi 3 5. 6 eksi 3 özür dilerim 3. 3 eksi 2 nedir? 1. Yukarıda 1 bölü 6 kaldı. Aşağıya geçtim. 6 eksi 4 2. 2 artı 3 5. Aşağıda da 5 bölü 12 kaldı. Hadi devam edelim. Yukarıdakini aynen yazdım. 1 bölü 6 çarpı aşağıdakini ters çevirdim. 12 bölü 5'ten ne oldu? Ne dedik? Sadeleştirme yapabiliriz. Payla payda arasında. 12 ile 6'yı sadeleştirdim. 2. Sonuç nedir? 2 bölü 5'tir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim örneklerimize. Gene bir 4 işlem sorusu arkadaşlar. Parantezin içinde parantez. Bu sorularda da yapacağınız işlem en iç parantezden başlamak olacak. Yani ilk önce şurayı yapacaksınız. Hadi payda eşitleyelim. 3 ile 2 ile çarptım. Yani burası 3 bölü 6 eksi 2 bölü 6 değil mi? Çarpı 1 bölü 4 bölü 5 bölü 6. Devam edelim arkadaşlar. Burası 1 bölü 6. 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 4 bölü 5 bölü 6. Peki devam edelim. Burası 1 bölü 24 bölü 5 bölü 6. Bölme işlemi. Bölme işlemi. Birinciyi aynen yazdım. Çarpı ikinciyi ters çevireceğim. 6 bölü 5. 6 ile 24 sadeleşir değil mi? Nedir buradan da? 4 kalır. Buradan da nedir? 1 bölü 20'dir cevabımız. Devam edelim. Bakın bu tarz sorularda biraz karışıklık yaşayabiliyorsunuz. Arkadaşlar size söylemiştim. Ne dedim? İşlemin yanındaki kesir yukarıdaki sayıyla aşağıdaki sayıyı ayıran kesirdir. Bakın işlem burada değil mi? Eksi eşittir diye devam ediyor. Arkadaşlar şu eksinin yanındaki şu kesirler yukarıdaki sayıyla aşağıdaki sayıları ayıran kesirler olacak. Şimdi bölme yapacağım. O zaman artık bu kesirin yukarısında kalan işlem ne? 3 bölü 2. Burası da 3 değil mi? Altında bir gizli 1 var. Aşağıdaki ne oldu arkadaşlar? 3. Ters çevirdiğimde burası da 1 bölü 3'e mi dönüştü? Eksi. Yukarıdaki sayı ne arkadaşlar? 2. Aşağıdakini ters çevireceğim. 3 bölü 2'ye dönüştü. 3'ler sadeleşti. 2'ler sadeleşti. Burada 1 bölü 2 kaldı. Eksi burada da 3 bölü 1 kaldı. O halde arkadaşlar işlem yapalım. Bunun altında 1 var. Bunu 2 ile çarpıyorsunuz. Ne geldi? 1 eksi 3 kere 2 6 bölü 2'ye dönüştü. Oradan da sonuç nedir arkadaşlar? Eksi 5 bölü 2'dir diyoruz. Yani bu sorularda dikkat edeceğiniz işlemin yanındaki kesir yukarıdaki sayıyla aşağıdaki sayıyı ayıran kesirdir diyoruz. Evet arkadaşlar bakalım bu soruya. Bu tarz ifadeler gelir karşımıza. Şimdi burada ne yapacaksınız? Paydaları eşitleyerek, parantez içlerinde paydaları eşitleyerek sayılarımızı bir yazalım bakalım. 1 kere 3, 3. 2 daha 5 bölü 3.
Çarpı 1 kere 4 4, 2 daha 6 bölü 4. Çarpı 1 kere 5 5, 2 daha 7 bölü 5. Çarpı ne diye gidecek bakın yukarısı 1 1 artıyor. Aşağısı da 1 1 artıyor. 8 bölü 6. Nereye kadar gidecek? 1 kere 21, 21, 2 daha 23 bölü 21'e kadar gidecek değil mi? Arkadaşlar bakın normalde direkt böyle çapraz götüren ifadeler de var. Ama burada ne yapmış? İkili ikili gidiyor. Bak buradaki 5, buradaki 5 ile gidiyor. Buradaki 6, buradaki 6 ile gidiyor. Ne oluyor? Devam ediyor. Buradaki 7, buradaki 7 ile. Buradaki 8, buradaki 8 ile gidiyor. Baktığınız zaman 2 2 atlıyor. Yani burada aşağıda 3 ile 4 kaldı. Peki burada ne kaldı? Bunun bir öncesi nedir? 23'ün bir küçüğü 22. 21'in bir küçüğü nedir? 20'dir. 22 bölü 20 değil mi? Ne oldu bakın? Buradan gelecek. Bunlar gidecek. Ama yukarıda da 22 ile 23 kalacak. O halde sonucumuz 22 çarpı 23 bölü 3 çarpı 4 olacak arkadaşlar. Anlaştık? Sorumuzun sonucunu da bulursunuz. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar merdivenli işlemler diye sorularda geliyor. Merdivenli işlem dediğiniz şey nedir? Şu şekilde ya aşağıya doğru ya yukarıya doğru giden ifadelerdir. Arkadaşlar merdivenli işlemlerde merdiven nereye giderse işlem oradan başlanır. Şimdi merdiven aşağıya gidiyor değil mi? Aşağıya gidiyorsa siz aşağıdan yukarıya başlayacaksınız soruyu çözmeye. Aşağıdan yukarıya. Arkadaşlar yukarıya gidiyorsa merdiven yukarıdan aşağıya doğru ineceksiniz. Yani şunu yapacaksınız. Siz ortak kesre yani eşittirin yanındaki şu ortak kesre yaklaşmaya çalışacaksınız. O zaman ne yapıyorum? Bakın kesri aşağıya doğru devam ediyor değil mi? Aşağıdan yukarıya giderek soruyu çözeceğim. Hadi çözelim arkadaşlar. 1 artı 1 bölü 2. 1 artı 1 bölü. Şimdi burada 1 kere 2, 2. 1 çıktı, 1 bölü 2 mi oldu? Bak 1 artı 1 bölü 1 bölü 2. İlk önce burada bölmeyi yapacağız. Hadi yapalım. Eşittir. 1 artı 1 bölü 1 artı. Şurayı yapıyorum bakın. Gelin şurayı yapalım. Birincisi 1. İkinciyi ters çevirdiğimde 2 bölü 1. Yani sonuç 2 mi oldu arkadaşlar? Burası da 1 artı 2. Devam ediyorum. 1 artı 1 bölü 3 mü oldu artık? 1 kere 3 3. 1 daha. Burası neye dönüştü? 4 bölü 3'e dönüştü diyoruz arkadaşlar. Anlaştık. Devam ediyoruz. Bakın merdivenli işlemler nereye doğru gidiyor? Yukarıya doğru. O zaman ben yukarıdan başlayacağım aşağıya, yani ortak kesre doğru geleceğim. Hadi bakalım başlayalım. 1 artı aşağısı 1 bölü 2 aynen bıraktım. 1 artı 1 bölü 2'yi de bıraktım. Yukarıyı yapıyorum. Şimdi şurayı yapıyorum. 1 kere 2, 2. 1 daha. Burası 3 bölü 2 mi oldu arkadaşlar? Peki devam ediyoruz.
Yapıyorum. 1 artı 1 bölü 2. 1 artı. Bakın şurası artık bizim için bölme işlemi arkadaşlar. Yani yukarıdakini aynen yazacağım. Aşağıdakini ters çevireceğim. Hadi şurada yapalım. 3 bölü 2 çarpı ters çevirdiğimde 2 bölü 1 sadeleşti. 3 mü kaldı yukarıda? Yani şuranın sonucu 3 oldu. O zaman 1 artı 3'e dönüştü. Hadi devam edelim. 1 artı 4 bölü 1 bölü 2. Peki 1 artı, bak artı işlemin yanındaki kesir yukarıdaki sayıyla aşağıdaki sayıyı ayıran kesirdi. O halde yukarıda 4 var. Çarpı aşağıdakini ters çevirip yazıyorum. 2 bölü 1. Buradan ne oldu arkadaşlar? 1 artı 8. Sonuç nedir diyoruz? 9'dur diyoruz.